Dolandırıcıları artık işi daha ileri götürdü sayın seyirciler. Karşındakini tuzağa düşürmek için istediği numaradan arama yapabiliyorlar. Yani isterse polis, isterse banka olabiliyorlar. Anlayacağınız telefonunuzun ekranında yüz elli beş numarasını görebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Tuzağa düşmemek için neler yapmalı? Birlikte izliyoruz.
Sağlık Hizmetleri Mustafa, ben nasıl yardımcı olabilirim?
Görüşmelerimiz kaydedilmektedir.
Bilmediğimiz numaralardan mesaj geliyor bize.
Telefonla arıyorlar. Bizden para istiyorlar.
Kredi kartında puanınız birikti ama benim kredi kartım yok.
Savcılıktan ararmış gibi konuşuyorlar bizimle.
Bazen binler, bazen de on binlerce liranızı alıyorlar. Hem de bu işlemleri size yaptırarak. Üstelik sadece bir telefonla. Bunun adı telefon dolandırıcılığı.
İlk etapta arıyorlar. Daha sonra onay tarzında yüz elli beş benzeri e, numaralardan ya da bankadan arıyorlar. E, karşı tarafı ikna etmek amacıyla. E, sizin gerçek numaranız gizleniyor. Karşı tarafa farklı bir numara göstere, gösterebiliyorsunuz.
Peki dolandırıcılar nasıl bir yol izliyor? İşte adım adım telefon dolandırıcılığı.
Alo. Savcılıkta görevli bir memurum ben. Size birazdan bir hesap numarası göndereceğim. Bu hesaba içerisinde yazan tutarı yatırmanız lazım. Çünkü hesap numaranız terör örgütü tarafından ele geçirilmek üzere.
Bu tür basit şeylerle kandıramazsınız beni. İşim gücüm var.
Telefonu kapattınız, bu şekilde dolandırıcılardan kurtulduğunuzu zannediyor olabilirsiniz ama telefonunuz birazdan bir daha çalacak. Yine dolandırıcılar arayacak, hem de bu sefer daha inandırıcı şekilde.
Telefon çalıyor. Arayan bu kez yüz elli beş.
Alo.
Ee, ben emniyetten arıyorum. Ee, az önce dolandırıcılık şebekesi sizinle irtibata geçti. Biz kendilerini takipteyiz şu an. Vermiş oldukları hesaba belirtilen tutarı yatırırsanız çekmek üzereyken biz kendilerini yakalayacağız. Ayrıca bankadan da arayacaklar sizi. Konuyla ilgili bilgilendirecekler.
Yine telefon çalıyor. Gelen arama bankadan. Tüm bu adımlar bu denli gerçekçi ilerleyince mağdur ikna oluyor ve en yakın A T M'nin yolunu tutuyor. Bu şekilde tuzağa düşen çok, ancak engel olmak sizin elinizde.
Polis veya savcı olarak sizi arayıp da para isteyen insanlara kesinlikle inanmayın. Şunu bilmek lazım, teknik olarak yüz elli beşten dış arama yapılamaz. Yani polis istese de sizi yüz elli beşten arayamaz ve hiçbir polis, hakim, savcı veyahut da bir kamu görevlisi sizi bir operasyonun parçası haline getirmez.